Hayırlı akşamlar arkadaşlar. İzmir Bergama'dan 80 metrekare depolama alanı artı 80 metrekare çelik ev şantiyemizden sizleri bir kere daha selamlamış oldum. Bu inşaata başlamadan önce geldiğim yerde, yani Erdek'teki son tek katlı çelik ev projemde bir seri başlatmış gibi oldum. Yani orada da her gün yaptığımız işlerin videolarını çekerek, anlatımını yaparak, uygulamalı göstererek videolar çekmeye başlamıştım. Burada da tam bir seri olmuş oldu yine. Her gün yaptığımız işleri sizlerle paylaştık. Hem uygulamalı hem de anlatımlı olarak. Bugün de bu betona başlamıştık dün malum. Önceki günde kalıplama işlemi yapmıştık. Bugün de yine betonun kalan kısmına devam ettik. Çok şükür binamızın çevresindeki betonun döküm işlemi tamamlandı. Yorucu bir süreçti. Dünkü uygulama videomda da zaten var. Bu arada kusura bakmayın, çok rüzgar var. Hakikaten abartılı bir rüzgar var. Bu bizim için bugün bir bakıma iyi oldu. Yani terledikçe serinletti bizi. Evet, geçen Mart ayının 4'ünde gelmiştik buraya. 25 Nisan zannediyorum bugün. Aradaki bir haftalık 10 günlük kaybı ve de bayram vesilesiyle toplamda bir 13 gün çalışmadığımızı varsayarsak, yani dolu dolu bir aylık bir çalışma neticesinde binamız hem kaynakları hem duvarları, içten dıştan yalıtımı, sıvası, çatısı, her şeyiyle, merdiveni de dahil bir ayda, yani bir aylık bir çalışma gününden bahsediyorum. Yani araya bayram girdi, bir kaybımız oldu, cenazemize gittik. Ondan öncesinde buralarda sel baskınları oldu biraz. Öyle bir olumsuzluklar yaşadık. Yani anlayacağınız 2 hafta gibi bir kaybımız var. Yani inşaat açısından söylüyorum. Yani dolu dolu bir aylık bir çalışma neticesinde bu hale geldik. Ne kaldı? Buradaki betonlama işlemini bitirdikten sonra kaba kum getirttim. Onu da hasır çelik yere sererek daire katının, yani ev olacak kısmın zeminini dökeceğiz. Yani zemin betonunu atmış olacağız, yani kısacası öyle söyleyeyim.
Ondan sonra da yapacak işlerimiz işte seramiktir, boyadır. Birkaç işlerimiz daha var tabii ki de. Yani tesisat bağlantılarımız var. Yani biraz böyle ele avuca gelen işler kalacak bu üst katın betonunu attıktan sonra. Tabii ki de yine hepsi emek ister. Bu camların demir parmaklıkları var. Onları yapacağım. Yani iki kişilik bir çalışma ortamında süreç biraz bazen uzayabiliyor bazı konular bakımından. Onun için sabır istiyor yani öncelikle bizim yaptığımız işler. Gayret istiyor. Çalışma saati uzun olması gerekiyor. Dediğim gibi yani sabah 8 akşam 5 çalışsak zaten 3 ayda da bitiremeyiz yani biz böyle işleri. Onun için yorgunuz. Beton attık. Fazla da bir şey anlatamayacağım. Bugünkü rutinimiz betondu yani. Bugünkü işimiz betondu. Rüzgar da çok var. Umarım sağlıklı bir şekilde sesimi alabiliyorsunuzdur. İzmir Bergama'dan hepinize tekrar selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Yarın görüşmek ümidiyle hayırlı akşamlar.